Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Allahümme la tec'al musibetena fi dinina ve la tec'alid dünya ekbera hemmina ve la meblaga ilmina. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, nihayesi sonsuz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine sonsuz salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi makbul eylesin. Recep-i Şerif ayının feyzinden, bereketinden, rahmetinden cümlemizi hissedar eylesin. Bu ayın bereketinden ve rahmetinden mahrum kalanlardan etmesin. Recep ayı diyoruz, rahmet ayı diyoruz, bereket ayı diyoruz. Belki içinizde şöyle düşünenler olabilir. Hocam Recep ayı geldi, rahmet, bereket geldi ama ben hala borçluyum. Hala benim hastam hastaneden çıkmadı. Yani Recep ayı girmeden önce başımda ne kadar bela, musibet, sıkıntı, dert, keder vardı. Recep ayı geldi, arttılar da azalmadılar. Yani bu nasıl bir rahmet, nasıl bir berekettir ki bizim dünyamıza hiç dokunmuyor diye düşünebilirsiniz. Tabi rahmet deyince ne anladığımız çok önemli. Muhtemelen belki düşünüyorsunuz ki rahmet demek sıhhat demektir. Fakat hepiniz de biliyorsunuz ki pek çok insan için hastalık sıhhatten daha büyük rahmettir. Belki düşünüyorsunuz ki gençliktir rahmet. Fakat nice insanlar bilir ki gençken yaptıkları kötülükleri, yaşlandıkları şu yaşlarda yapmadıkları için yaşlılık onlara rahmet olup gelmiştir. Nice insanın sıkıntı içerisindeki hali, sıkıntıdan kurtulduğu halinden daha büyük rahmet olur kendisi için. Gören göz müdür rahmet, dünyaya kapanan amalık mı? Onu ahiretten bakarak görebilirsin.
Nasıl baktığın, nereden baktığın ve nasıl bir kalp ile baktığına göre rahmet algın değişir. Bir kere Recep ayının rahmeti, bereketi, lütfu, esenliği mümin bir kalbe tecelli eder. O rahmeti fehmedecek, idrak edecek, hissedecek olan kalptir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i Mekke'de boykota almışlardı. Ablukaya almışlardı. Müslümanlar yiyecek lokma bulamıyorlar. Açlıktan ölmenin eşiğine gelmişlerdi. Aleyhissalatu vesselam Müslüman kardeşleri için bir şey yapamıyor olmanın ızdırabıyla dua ediyordu. Emzikli kadınlar evlatlarına süt veremiyorlardı açlıktan dolayı. Sahabe efendilerimiz gelip Resulullah demişlerdi ki ya Resulallah ne kadar daha sabredeceğiz, artık takatimiz kalmadı demişlerdi. Aleyhissalatü vesselam bir taraftan da kafirlerin hakaretlerine, asılsız iftiralarına muhatap oluyordu. Böyle bir hengamda destekçisi, amcası Ebu Talip vefat etti. Bu sıkıntı bitmeden muhterem hanımı, annemiz Hazreti Hatice radıyallahu anha vefat etti. Aleyhissalatü vesselamın tuttuğu, dokunduğu ne varsa kurudu kaldı. Mevla Teala aleyhissalatü vesselam'ı teselli etmek için onu Miraç ile şereflendirdi. Miraca çıkmadan önce de kalbini yardığını, ona bir inşirah verdiğini, kalbini bir özel kasede yıkadığını hadis-i şerifler beyan ediyor. Miraca çıktı. Mevla cenneti gösterdi, cehennemi gösterdi, farklı haller gösterdi. Cebrail'in görmediği yerlere kadar Allah Teala Resulü ulaştırdı. Sonra Cebrail kaldı, Resulullah devam etti. Mevla Teala ile hususi bir görüşme yaptı. Mevla Teala ile sohbet etti, bir şeyler konuştu, kelam etti. Hatta İbn Abbas diyor ki Allah Teala'yı gördü. Sonra yeryüzüne döndü geldi. Teselliydi ya bu, bir rahmet yolculuğuydu, bir bereket yolculuğuydu. Döndü geldi Mekke'ye. Mekke aynı Mekke. Hiçbir şey değişmedi. Yani o mirajlara çıkıp da bu kadar halleri görüp gelince her şey tertemiz olmadı. Kafirler Müslüman olmadı. Müslümanların karnı doymadı. Ağlayanların ağlaması kesilmedi. E nasıl bir teselliydi, nasıl bir rahmet yolculuğuydu bu?
Aleyhisselatü vesselam Mekke-i Mükerreme'den bir kalp ile gitti. <clears throat> Fakat Mekke'ye bambaşka bir kalp ile geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbi tertemizdi, paktı, saftı. Zikir nuruyla münevver bir kalp idi, lekesiz, kusursuz bir kalp idi. O kamil olan kalp daha kamil, daha mükemmel bir hale getirildi. Kalbe bir inşirah verildi. Kalbin vusatı genişletildi. Hadiselere bu yeni kalp ile baktı aleyhissalatü vesselam. Aynı günün sabahında ağlayan çocuklara, açlıktan şikayet eden insanlara, sıkıntılara, dertlere, hakaret eden, iftira eden kafirlere böyle bir kalp ile bakmaya başladı. <clears throat> İşte rahmet hadiselere böyle bir kalp ile bakmanın ikramı. İkram buydu yani. Allah Teala bir mümine ikram edeceği zaman onun kalbine dokunur. O kalbe öyle bir dokunur ki o kalp hadisatı, olayları Allah ile okumayı, din ile, iman ile okumayı öğrenir. Binlerce musibet içerisinde musibete bakar ama mümin bir kalp ile bakar. Bütün kainatı idare eden, her hadiseyi takdir eden, yaratan Allah'a bir iman ile bakar. İşte bu bakış, o yaşanan hadise bütün fecaatine rağmen kişiye rahmet olur. Allah'a yakınlığını artırır. Mevla ile sohbetini artırır. Mevla ile dostluğunu artırır. Başına gelen zahiri nimetler de, zahiri musibetler de kulun Allah'a yakınlığını artırır. Recep ayı gönüllere dokunmak üzere gelmiş bir aydır. Recep ayına bizim bir kalp ile girmemiz gerekiyor. Recep ayının feyzine, rahmetine gönlümüzü açmamız gerekiyor. Recep ayı kalbimize inşirah sağlayacak, hadisatı, olayları, dünyayı, ahireti mümin, iman dolu bir kalp ile okumayı öğretecek bir aydır. <clears throat> Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyorlar ki, vallahi mebtulitu bi beliyetin illa kâne lillahi aleyye fiha erba'u ni'am. Yeminle söylüyor Hazreti Ömer, diyor ki, bugüne kadar başıma ne kadar musibet, ne kadar bela, ne kadar sıkıntı gelmişse, o sıkıntının kendisinde Cenab-ı Hak bana hususi dört tane lütufta bulunmuştur. Başa gelen musibet, ama Hazreti Ömer musibete baktığında gördüğü şey rahmet. Hazreti Ömer diyor ki evveluha, bu rahmetlerin birincisi şudur. İz lem tekun fi dini. Başıma gelen musibete baktım ki o musibet dinime dokunmamış. Yani benim üzüldüğüm, dertlendiğim, çare aradığım, dua ettiğim, yalvardığım şey benim dinden uzak hayatım değil. Mesela namazsızlık gibi bir musibet uğramamış bana. Sabah namazına kalkamıyor olmak gibi bir musibete düşmemişim. Faiz yemek gibi, kredi çekmek gibi bir belaya düşmemişim.
Ben Allah'ı unutmak gibi, gıybet gibi bir musibete düşmemişim. İftira etmek, yalan konuşmak gibi bir musibete musab olmamışım. Harama gönül vermek, harama göz ile bakmak gibi bir musibete düşmemişim. Evet, sıkıntılarım var, musibetlerim var, hastalığım var, borcum var, derdim var ama başıma gelen derde bakıyorum. O dert din ile alakalı, dinimi zedeleyen, dinimi lekeleyen bir dert değil. Bu başlı başına bir rahmettir. Aleyhissalatü vesselam dua ederken buyuruyor ki Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Ya Rabbi, bizleri musibetlerle imtihan etmeyi murad edeceksin. Başımıza gelen musibet dinimize dokunmasın. Dinimizi lekelemesin. Dindarlığımızı yıkmasın. Din binamızı tarumar etmesin. Baktım ki diyor Hazreti Ömer Efendimiz, nice musibetlere musab olduk. Fakat hiçbirisi dinimize dokunmadı. Dinimize dokunmayan musibetler bizim için nimet oldu. Peki ikincisi nedir? İkincisi اِذْ لَمْ تَكُنْ أَعْظَمَ مِنْهَا. Başıma gelen musibet daha büyük musibetler varken gelmiş bir musibettir. En büyük musibete ben uğramadım. Belki başıma bir hastalık geldi fakat benden daha hastaları gördüm. Benimkisi o kadar büyük değildi. Borçluları gördüm, benden daha borçları gördüm. Başıma gelen musibet, bana verilen musibet en büyük musibet değildi. Baktım ki çok daha büyük sıkıntılara düşmüş insanlar var. Onların musibetine baktım, kendi başıma gelen belanın nimet olduğunu gördüm. Cenab-ı Hak bana o musibet ile daha büyük sıkıntıya düşen kulları görme imkanı nasip etti ve bunun bir nimet olduğunu fehmedecek bir idrak nasip etti. O da benim için bir nimet oldu diyor. Üçüncüsü ise اِذْ لَمْ تَكُنْ مُحْرَمَ الرِّضَى بِهَا. Başıma gelen musibetler Cenab-ı Hakk'ın rızasından mahrum olmamı doğurmadı. O musibetler gelince ben Cenab-ı Hakk'ın rızasını o musibetlerle talep edebildim. Hani bazı musibetler var insanın başına gelir, insanı Allah'ı unutturur. Ben bu ara çok anlatıyorum bir başımdan geçen bir olayı. Son kez bir de burada anlatayım. Birkaç hafta önce Ordu'ya gitmiştim de Ordu'da bir kabir ziyaret ettik. Abdi Efendi isimli bir zatın kabrini. bin dokuz yüz altmışta vefat etmiş ve bulunduğu yerdeki insanlara dini öğretmiş, namazı öğretmiş, abdesti öğretmiş. Zor zamanda insanlara Kur'an'ı öğretmiş, nasihat etmiş, vefat etmiş bir Hocaefendi, Abdi Efendi. Ben de onun kabrini ziyaret ettikten sonra devam ederken yaşlı bir teyze gördüm. Yanında da bir çocuk vardı. Arabaya aldım onları. Teyzeye sorayım dedim, bakayım Abdi Efendi'yi görmüş mü, tanımış mı, duymuş mu diye. Sordum.
Dedi ki oğlum dedi, ben otuz yaşındaydım, beş tane çocuğum vardı, kocam beni terk etti gitti. O günden sonra da daha dönüp gelmedi. Ben beş çocukla beraber açlık çektim, susuzluk çektim, yokluk çektim. Başıma neler neler geldi. Ben ancak bir çocuğumu daha yeni everdim. Birini yeni işe sokmak nasip oldu. Ancak gözümü dünyaya açtım. Şimdi bakacağım Abdi Efendi mi var, Ahmet Efendi mi var, şimdi göreceğim dedi. Hatırıma mı geldi dedi efendim bu dediğin şeyler. Ha başa bir musibet çökmüş. Bak insan öyle bir musibete musab olur ki dini unutur. Öyle bir belaya kalır ki Allah'ı unutur. Öyle bir musibete düşer ki namazı unutur. O bile hatırına gelmez. Hazreti Ömer diyor ki başımıza musibet geldi ama o musibet ile Allah'ın rızasını talep etmekten geri kalmadık. Allah'ımız var demeye devam ettik. Bu belayı bize takdir eden Mevlamız var demeye devam ettik. Allah'tan rızasını talep edebildik. Başımıza gelen musibet bize Allah'ı unutturmadı, Allah hatırlattı. O zaman o musibet bir nimetmiş dedi Hazreti Ömer. Ve son olarak da buyurdu ki enni ercu es-sevabe aleyha. Başıma gelen bu musibet sebebiyle hep Allah'tan sevap ümit edebildim. Ya Rabbi bana bu musibeti verdin, sabrını da ver, beni ecir sahibi yap. Bu musibetle beni sevaplandır diye dua edebildim. Şimdi Hazreti Ömer rahmete uğramış, rahmete nail olmuş, rızaya nail olmuş bir mümin. Aleyhisselatü Vesselam'ın gözdesi bir mümin. Hiç başına musibet gelmemiş mi? Hiçbir sıkıntı çekmemiş. Rahmet ve rıza demek dört dörtlük bir hayat yaşamak, hiç sıcak sudan elini soğuk suya sokmamak, her şeyin güllük gülistanlık olması değil. Zaten dünyanın mantığında bu yok. Dünya cenneti bulacağımız bir alem değil, cenneti yaşayacağımız bir alem değil. Cenneti kazanacağımız bir alemdir. Kim dünyada cennetini kurmaya çalışmışsa ebedi saadet türü olan cenneti unutmuştur. Cenab-ı Hak da müminler cenneti unutmasınlar diye dünyada onları böyle devamlı sarsar. Aradığın huzur dünyada değil ahirettedir. Aradığın gençlik cennettedir. Aradığın sıhhat cennettedir. Aradığın saadet cennettedir. Dünya o cenneti unutmayasın diye böyle bela ve musibetlerle doludur. Hazreti Ömer'in yaşadığı hayatla bizim yaşadığımız hayat arasında bir fark yok. O da bir beşer yaşamış, biz de öyle. Fakat Hazreti Ömer'in kalbiyle bizim kalbimiz arasında çok fark var. Onun hayata baktığı kalp bambaşka bir kalp. Allah ile bakan bir kalp, Mevla ile dolmuş bir kalp, ona muhabbetle dolu bir kalp, iman dolu bir kalp. Başına gelen musibetten bile nimetler Tefekkür edip çıkartabilen bir kalp. Biz elimizdeki nimetteki lütfu bile görmekten aciz olan kalp sahipleri oluyor. Recep ayı bereket ayıdır, rahmet ayıdır. Kim için? Kalbini Mevla'ya açanlara, kalbini inşirah ile, zikir ile dolduranlara, hayata o imanla, o kalple bakanlara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Aceben li emril mu'min. Müminin işi ne kadar ilginçtir, taaccübe şayandır. Aceben li emril mu'min inne emrahu kullehu lehu hayr. Çünkü müminin başına ne gelirse gelsin mümin için hayırdır. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'min. Bu sadece mümin için böyledir. İman ile adım atan için böyledir. Her işte hayır vardır mümin için. Her işte hayır vardır ehli iman için. Bir insanın namazsızlığında hayır aramak doğru değil. İçkici olmasında, kumarbaz olmasında vardır bir hayır denmez. Hayır müminin iman dolu nazarındadır. İmanla bakan kimsenin bakışındadır hayır. Başına gelen musibetin kendisinde değil. Başa gelen musibete imanla bakar, oradan hayrı görür, Mevla'ya yaklaşır. Bizim için lütuf Allah ile aramızdaki samimiyettir. Bizim için musibet Allah ile aramızın açılmasıdır. Allah ile yakınlığımızı artıran bela bizim için rahmettir. Mevla ile aramıza giren ve bizi Allah'ı unutturan nimet bizim için musibettir. Mevla Teala bu Recep ayında iman dolu bir kalp ile hayata bakmak nasip eylesin.
Amin.
Yaşadığımız hayatın musibetlerini, dertlerini, çilelerini Hazreti Ömer vari iman dolu bir kalp ile okumayı nasip eylesin.
Amin.
Mevla Teala Recep ayının bereketiyle, yani muhabbet dolu bir iman kalbiyle Şaban'a ulaşmayı nasip eylesin.
Amin.
Recep ayının bereketiyle, yani Mevla Teala'ya yönelmiş, onun rızasına talip, ona kul olma arzusunda bir kalb ile Şaban ayına çıkmayı nasip eylesin.
Amin.
Mevla Teala Recep ayının bereketiyle, yani Allah'a kul olmaya karar vermiş, kulluk lezzetini hissetmiş bir kalb ile Şaban-ı Şerif ayına kavuşmayı nasip eylesin.
Amin.
Lillahi Teala'l Fatiha.